Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Numan Hoca, misafirlerim var.
Evet, misafirlerim var.
Evet.
Sudan'dan, Endonezya'dan, Mali'den, Endonezya.
Aynen. Aynen. Aha.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi elhamdülillah.
İyiyiz.
Çok
Ne yapıyorsunuz burada Türkiye'de?
e, Türkiye'de okuyoruz şimdi.
Okuyoruz.
Senden başlayayım. Ne okuyorsun? Adın ne?
Adım Hilmi.
Hilmi.
Evet.
Evet.
Sakarya'da okuyorum. İletişim ve tasarım.
İletişim ve tasarım.
Evet.
Nereden geldin?
Maşallah.
Endonezya'dan geldim.
Maşallah. Türkçeyi çok güzel konuşuyorsun. Nerede öğrendin Türkçeyi?
Türkçeyi burada öğrendim.
Burada mı öğrendin?
Evet.
Aferin sana. Seviyor musun Türkiye'yi?
Seviyorum.
Evet. Sen?
Ben de Hamidou Gari, Maliliyim.
Malilisin.
Ee, Sakarya Üniversitesi'nde İlahiyat bölümünde e, onu bitirdim lisans.
Evet.
Sonra master yapıyorum şu an.
Nerede
Nerede?
Elhamdülillah.
yapıyorsun?
Onu Gümüşhane'de yapıyorum.
Gümüşhane.
Gümüşhane'de. O maşallah.
Aynen Gümüşhane. Aynen. <laughs> Karadeniz'de yapıyorum orada.
Evet. Evet.
Karadeniz'de.
Aynen.
Evet.
Ee, burada çok sevindim. Türkler de harika, Müslümanlar da tam e, hocalar da var burada. Numan Hoca ve Müdür Fatma da var. Biz onu misafir olarak buraya geldik.
Evet.
Aa, çok teşekkür ederiz her şey için.
Rica ederiz. Asıl biz teşekkür ederiz geldiğin için.
Aynen. <laughs> Yo, her şey için.
Evet.
İnşallah.
Türkiye'ye neden geldin Mal- Mali'den?
Yani Türkiye aslında sevdim Türkler, onun diziler falan izledik oradayken.
Nasıldı Türkiye? Diziler izledin.
Aynen diziler falan.
Ha.
Ee, Osman zamanında da ne yaptılar falan İslam için. Ondan dolayı aynen Osman zamanında ne yaptıkları hepsi gördük.
Evet. Osmanlı zamanında ne yaptıklarını?
O zaman onlar ile çalışırsa daha iyi e, Fransalardan, Amerikalardan.
Ha.
Ondan dolayı burada tercih ettik.
Evet.
Burada geldik, Türkçe öğrendik. E, lisans elhamdülillah bitirdik. Master inşallah bitireceğiz.
İnşallah.
Bakacağız, doktora da yapabilirsek iyi, yapmazsa sıkıntı yok.
Evet.
Memlekete döneceğiz, orada çalışacağız.
Evet.
Türkler ile de bu çalışmayı severiz inşallah.
İnşallah.
Bekleriz siz de orada.
İnşallah.
İnşallah.
Çok uzakmış ama geliriz inşallah.
<laughs> Aynen. Aynen inşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Okay, teşekkür ederim.
Bizim de orada bir kardeşimiz olacak. Ama hepinize söylüyorum arkadaşlar, oraya gidince öyle basit işler yapmayacaksınız.
Aynen. Aha.
Ülkeyi yöneteceksiniz değil mi?
Aynen inşallah. Onu yönetecek.
Evet. Tayyip'in gücünü götüreceksiniz oraya.
Tabii ki inşallah.
İnşallah.
<laughs> Okay, rica ederim.
Evet. Teşekkür ediyorum. Seni tanıyalım.
Benim ismim Muhammed Nur Salih El Barki. Ben de e, Sakarya'da lisansı bitirdim.
Maşallah ne güzel adım var peygamberimizin. Evet.
Şimdi İstanbul'da Uluslararası İlişkiler.
Hangi bölüm?
Oo, çok güzel.
Uluslararası. O tam.
Evet.
Tam seni diplomat yapacağız. Başbakan memleketinde Endonezya'nın geleceğin başbakanı, cumhurbaşkanı belki de, değil mi Muhammed?
Aynen.
Adı da güzel, kendi güzel.
Olabilir inşallah.
Maşallah. Evet.
Evet. Şimdi İstanbul'da yüksek lisans devam ediyorum. Aynı bölüm uluslararası ilişkiler.
Maşallah, çok güzel. Evet. Sen neden Türkiye'yi tercih ettin?
Türkiye hep Endonezya'dayken Türkiye'yi işte Osmanlı olarak bin yıllık bir hazine var. Bir kültür hazinesi, değer hazinesi.
Evet. Evet.
İşte buraya öğrenmeye geldik. İşte o hazinelerden istifade etmek istiyoruz. Daha ülkemize geldiğimizde aynı bir kalkınma modelini oluşturmak istiyoruz yani.
İnşallah. Ne güzel. Türkiye'den alıp bir kalkınma modeli uygulamak istiyoruz.
Öyle bir şey. Aynen.
Evet, size bir şey dememize gerek yok. Sizin niyetiniz belliymiş zaten.
İnşallah.
Evet. Yani ülkeye elçi olarak gelmişsiniz değil mi inşallah?
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Evet. Merhaba Sudanlı kardeşim.
Merhaba, e, benim ismim Hasan Abdullah.
Evet.
Ben Sakarya Üniversitesi'nde Sosyoloji bölümünde yüksek lisans yapıyorum.
Maşallah.
E, Sudan'dan geldim iki bin on yedi yılından beri.
Evet.
E, şu anda e, Sakarya'da okuyorum ve Türkiye'yi ilk e, tercih et, e, ya da ilk Türkiye'ye ilk gelme sebebim e, liseden başlıyor benim, biraz eskiye dayanıyor. <laughs> E, liseden e, Osmanlı Osmanlı'dan bahsediyor.
Aa, liseden de mi buradaydın?
E, kitap, lise kitap, tarih kitaplarımızda Osmanlı'dan bahsediyorlar.
Evet.
E, ve orada bir tane bölüm tamamen e, bu ikinci Selim, dördüncü Murat'tan bahsediyor.
Ha.
Ve Diyarbakır'dan bahsediyor, Bursa'dan bahsediyor. Ve e, Edirne'den, Çanakkale'den, İstanbul'dan, Ankara'dan bir sürü bir sürü onların e, yaptıkları e, çalışmalar ve e, özellikle bu ikinci Selim çok başarılı. Ben lise kitaplarımızda e, bir sürü savaş mesela kazandı.
Evet.
O şehirlerde neler yaptığını ben de merak ettim. O liseden dedim acaba ileride belki fırsat olursa, şans olursa bilmiyorum. Ee, Türkiye belki bu şehirleri mutlaka ezberledim zaten. Biliyorum Diyarbakır, Edirne, Bursa. Belki giderim bakarım. Sonra fırsat oldu. Tesadüfen.
Gezebildin mi şeyleri?
<laughs> Evet.
O şehirleri gezdin mi?
Diyarbakır'ı, Bursa'yı.
Gittim gittim. O şehirlere hepsi gittim.
Evet.
Diyarbakır'a gittim, Çanakkale'ye gittim, Edirne'ye gittim, Bursa'ya gittim,
Maşallah. Maşallah.
Çok güzel.
İstanbul'a gittim, Ankara'ya gittim, hepsi gittim.
Aferin sana.
Çok
Aferin.
Evet.
teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Ve misafirperverliklerinizden de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bugün kahvaltı yaptık.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Aynen.
Afiyet olsun. Ne demek, olur mu?
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz geldiniz bize diye.
Herkese sağ olun. Allah razı olsun.
Evet. Sen neden gelmiştin?
Hadi.
Sana da sorayım mı? Neden Türkiye'yi tercih ettin?
Ee, aslında abimden dolayı geldim ama <laughs> işte gel aynen.
Ha. Siz kardeşsiniz değil mi?
Evet.
Endonezyalı. Evet.
Türkiye'ye gelince işte çok fazla görüyorum. İşte güzel şeylere bakıyorum. Daha Türkiye'yi daha sevindim yani.
Evet. Sevdin burada. Memnunsun. Evet. Teşekkür ediyoruz. Biz de evet.
Her zaman bekleriz.
İnşallah.
Her zaman.
Evimize her zaman bekleriz zaten de.
Evet.
Özellikle Türkiye için bu güzel düşünceleriniz için Allah utandırmasın. İnşallah Türkiye her zaman bu önder, güzel, Osmanlı mirasına sahip çıkan, gerçekten onları yaşatan bir ülke olarak kalır da öyle devam eder.
İnşallah.
Birlikte kalkındırırız, birlikte. Biz de çok üzülüyoruz. Yani dünyada Müslümanlar gerçekten çok kopuk değil mi?
Aynen.
Birlik olmamız gerekiyor, birbirimizi tanımamız, bizim de sizin ülkenin güzelliklerini, zenginliklerine sahip çıkmamız, oraları görmemiz, oralarla ya biz kardeşiz nihayetinde değil mi?
Aynen doğru.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah kardeşiz.
Kesinlikle.
Evet Numan Bey, sen ne diyeceksin?
Evet.
Hmm.
E, Arkadaşlarla bir arada olmak bizi mutlu ediyor. Teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Evet.
Her zaman bekliyoruz. Ee, yeni yeni arkadaşlarla tanışmak çok güzel oluyor.
Evet, her bayram bizi. Evet.
Ee, biz yaklaşık dört beş sene önce e, Hamido ile tanıştık. E, Hamido da evet, evet.
Hamido'yla camide değil mi, Adapazarı'nda?
Evet, camide.
Hamido, bir şey daha soracağım. Camide sana ne soruyorlardı selam verip? <laughs> Müslüman mısın mı diyordu? Ne diyorlardı? Bir şey anlatmıştın bize.
Ay ya.
Ha?
<laughs> Ne bileyim ya. Bazen <laughs> namaz kıldıktan sonra <laughs> arkadaşı yanındayken Türk benim beraber namaz kıldıktan sonra sen Müslüman mısın diye <laughs> sorabilir.
Ha. <laughs> Birlikte namaz kılıyorsunuz.
Aynen, beraber namaz kıldık bitti sonra sen Müslüman mısın?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ya ne yapsın vatandaş, konuşmak istiyor, değil mi?
Aynen o.
Giriş yapıyor.
Aynen o.
Evet.
Bilmiyorum nasıl girebilir.
Evet.
Evet.
Ondan dolayı bu sorular soru, ters ters soruyorum.
Evet, evet. Teşekkür ediyoruz. Her zaman bekliyoruz.
Herkese teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz inşallah.
Hadi sağ ol, teşekkür ederiz.
Peki, sağ ol, teşekkür ederim.
Bye.